hey Porsche, I need that drink. <laughs> Oy. Thank you. Fiyatı 8 lira falan. Bu oh. telefonun kendi fiyatı 4000 lira, 4000 lira üzerinden vergi alıyor. O yapmış. Sen sefocusun. Ne oluyor? Sefocusun sen. Sefocusun. Sen sefocusun. <laughs> <laughs> sefocusun. <laughs> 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 I got 500, get... Köye böyle Oo. yapardık işte, köye bunu yapardık ama ne kadar. O neymiş lan? Bu ne lan? Ne yapıyorsun mami? Bu neymiş ya? O ne oğlum ondan istiyorum ben çağır ya. Ben de. Çağır herhangi arkadaki duvara girin. Kanka. Yayıncı adamsın. Bundan ayarlayın bana bak kim ne yapıyorsa. <laughs> bir story <U> at. <laughs> Lan bu değil bu değil şimdi millete şey verme ya. <laughs> He Işığı mı diyorsun? He oğlum bu çok Malabı mi yayında. De. Lan yayında düşünsene böyle bir şey olduğunu. <laughs> Bunun yapımı basit bu arada. Kemal yayında... ben <laughs> yaptırırım benim arkadaşım var. Bu elektronik <laughs> işlerinden anlıyor. Sağ ol Oğuz'un bir tanesin. Ya Gerek bu Oğuz'un olmadığı masa yok ya. Kız yerine ışık mı istiyor? Bu ne lan? Çok iyi ya <amınakın>. Çok iyi. <laughs> Maç bırakmış herkes <laughs> Tam Kemal'in basketleri bunlar da. <laughs> Çağrı işerken yerken niye öyle oluyor? Şu halimize bakın. Cennetten kovulanların hepsi burada var ya. Hareketi kes şimdi chat. D2 alıyor bizimkiler bad like a boom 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 if you ever need to remove the emblem off your steering wheel just grab a screwdriver get under here you push really hard and Senin arabanın bak logo BMW. <gülüyor> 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 senin Sonra arabada bir, bir deneyelim. Story çekeceğim niye anasını sikme arabanın. Zaten bir zaten açılmadı orası kaldı. Bir hava yastığı açalım lan senin arabada. <laughs> yok yok olmaz olmaz. Yan koltuktan açalım senin kısmı değil de. Oğlum bak ben de çok merak ediyorum töbe töbe Allah göstermesin. Ama her yerde mesela yeri bir kaç yazıyor ya açılınca nasıl oluyor diye merak ediyor insan. Bir da. de mesela gerçek mi değil mi ona da bakmış oluruz. Yok yok hiç elleleşmek bura. uzun vardır zaten bir tanıdığı. Oha amına koyayım ne yapıyor? <laughs> Senin arabayı şaka uğruna boyasak mesela. Boyasan mı? He. Ne olacak oğlum boyadan boya? Bu da keyif vermiyor. Amına koyayım işte belli bir kazancın üstüne çıktım mı arkadaş ilişkisinde. <gülüyor> <gülüyor> arkadaş ilişkisinde de zedelenmeler yaşanıyor amına koyayım. Maddi <laughs> hasar veremiyorsun. Veremiyor abi her şey tamam diyor yani. Rahat yani hep. <laughs> Gitarı dedim kırdım dedim geçen gün hani acaba panikler mi diye. Kafkara sikanasını falan dedi yani anladın mı? <laughs> Allah ya da belamı versin dedim öyle ya. dedi ya. Senden değerli mi dedim amınakoyim. Hiç keyif... Keyifli değil yani anladın mı? <laughs> yalandan birbirimize kızalım yani bu konularda. Manevi hasar. Ne yapayım gitara küfür mü edeyim kanka? Nasıl manevi hasar vereyim? Ne yapabilirim yani gitara mesela maneviyat olarak? Mesela bak kırsam bir şey yapsan şey yapmam da gitara mesela attısan. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> o zaman büyük üzülürüm anladım Ozan çok <laughs> kırılırım yani ya bunu böyle bir saygısızlık olarak görebilirim yani <laughs> Semi Cedi 2 24 kişiyle bizi uzatmış Hoş geldiniz arkadaşlar Eyvallah onu bir deneyeyim lan mantıklı <laughs> Derin nefes aldırdı. Sakin Kemal buldum lan o ürünü. Al ama bu çakmakların hepsini şuraya taşı ki. Kanka biri bende dursun. Neymiş bende la? Bende işte ya. Buyur arkadaşım. Kemal burada göt oldu mu? Buyur arkadaşım dedim ya hiç sana tepki vermeden. Abi evet, böyle... sevindim oğlum bak. Şaşırdın bende ama değil mi? Hiç beklemediğim bir hareket. Evet, evet. Baksana mutlu yüzüm gülmüş amına koyayım. Bak bak. <laughs> Al ama bu çakmakların hepsini. Şuraya... Bak ama sen eleştirel yaklaşıyorsun hikayete fark tabii, ettim. Tabii tabii. Ama sonra ben dayanamıyorum. Dur dursun biri sende işte ya. Buyur arkadaşım. Sen burada buyur arkadaşım diye verdim ya. Dayanamadım ondan sonra. Bak buyur arkadaşımın karşılığı kaç saniye ya? Düşün bak mutluluğum şurada bir buçuk saniye falan. Şu sonra mutluluğunu yerim lan senin bak şu mutluluğunu. Baksana oğlum bir mutlu olmuşum, sevinmişim ya, ya yani. Ne ilk defa buyur arkadaşım dedim. Buna hasret kalmışım anladın <laughs> mı? Bu liste dostluğu. Harbiden <laughs> çok üzüldüm ya şu anda. Niye bir böyle de üstüne bir şey olana bak amına koyayım bak. Bak geldi burada. <laughs> ben bir de soyuyorum ya koyayım, <gülüyor> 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 Yemin ediyorum ruh hastası bir köpeğe sahibim. Allah billah Oğlum sen Arızalı mısın koyayım ya Gece gece sen nasıl çıktın buraya <laughs> Oğlum sen arıza mısın Oy ananı Ooo. Lan ne abi bunlar Ucunda dur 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 Oha. Nasıl sik nasıl hoş lan öyle? Ters baktı ya tam ayarladı. Amcı mısın? Hayır. Buna nasıl inanacağız? Amcı değilim. Güzel. Sakın tepki vermiyorsun bak bak. <laughs> Sakın ha şaka maka da yapma. Şaka da yok tepki de yok baba. Hiç. Uğraşamam ah be kırgın çağrım gördün mü? Dramalarıyla bilmem. Kırılmış beyle, lan bu adam. Sonra gidiyor Onurcan amına koyayım. Hemen atıyor bir şeyler yapıyor. Bir de bir, ben biliyorum yani ikisi de birbirini gizliden izliyor arkadaşlar. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Dur kanka bak gözünü sevmiyor. Vuhuu <laughs> geceler. <laughs> Asla amına koydum ya. Ben kaşıyor e öptüm sizi. Çare kardeşim sıkıntı yok ben ha. Ya Ferit Kral ne yapıyorsun ya? O nasıl bir cümle kanka? <laughs> Makara saatiniz mi geldi kanka? Yapıştır sponsorlar da şimdi bakalım hani. Sponsorlu gençine ben mi geçeyim de <laughs> bütün makaranızın amına koyacağım bekle <laughs> sen. <laughs> Kardeşim sen adaya gitmedin mi? Bileti almadınız mı hala? <laughs> hala niye buradasın oğlum? <laughs> Şu an Amerika'dasın Amerika'da. <gülüyor> Alo. Alo. <gülüyor> Kanka ben halledeceğim yapacağım diyorum ya. Hani Abi, Oğlum küs kalmasın arada kardeşlik de doğdun mu? Aynen öyle. Dostluk, kanka. barış ya. Ben şey yapacağım. Adada konuşacağım yani. <laughs> Siz adaya ne zaman düşersiniz tahmini? Bekliyorum kanka. Allah kolaylık versin abi. Sen gitmeden acaba bu böyle bir olayda benim adımı soyadımı anmazsanız bir <laughs> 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 <Sessiz kalıyor. gülüyor> Kemal dedi bir de ya. Yani. Evet. Efendim abi. Ne yapıyorsun? İyi vallahi şimdi birazdan ben de geçici en açarım. sen ne yapıyorsun? Benim ateşim çıktı hastayım ben. Aa. Götüreyim mi hastaneye? Ya sen de hazırda bekliyor. Hayır abi. O kadar da değil. Abi arkadaşlık dostluk daha önemli. Çetanlar bugün yayın açmasın. <laughs> ya, şov yapma. <laughs> Bir de hipnoz tam ne? güzel oldu diyecek. İyi adetcik hastaneye gidiyoruz. <laughs> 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 Kapat diye ihlamur getireyim mi? Yok yok çorba içtim şimdi Merco. Oo Merco. Mercedes mi? Kim yaptı? Ben Merco deyince <gülüyor> Mercedes, <gülüyor> Mercedes anlanıyor da. Dedim bir gün Merjo'yu Mercedes'i Merjo diye kısaltırsam o gün dedim beni abonelikten çıkın. Takdir mi sana biz canım Ferit? bir şey diyeceğim harbi kaç derece ölçtün mü? Ölçmedim. İyiyim ya Bak o kadar kötü değilim. İlaç içtim takılıyorum ya. Dizi falan izliyorum. Better Call Saul'u bitiriyorum Çağrı. Aha. Son 5 bölüm kanka. Çok sardı Oğlum, değil mi? Çok iyi ya. Aktı var ya 3. 4. sezon aktı gitti yani. Kanka gerçekten çok kaliteli. Ben de dedim, linç yerim diye ilk etapta böyle çekinerek dedim ama ondan sonra dedim abi, diğer diziden daha iyi olduğunu söyledim. Breaking Bad'den <laughs> Vallahi, daha iyi yani dedim. Bazı bölümleri gerçekten daha iyi. <laughs> Better Call Saul. Spoiler vermedi ya. Ben geçen de dedim çete. Ben de böyle gıdım gıdım ilerliyorum kanka. He bu bölüm. şey mi? Breaking Bad'in şeyi olan mı? spin-off dizisi ya. ya devam dizisi. Bütün yan karakterler var bu arada Breaking Bad'deki. Evet onlar zaten çok sarıyor ya. Beşinci sezonun Türkçe dublajı dublajı üstü. Alt yazılı izle. Baba Türkçe dublaj ne ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Hiç yayın da açmıyorsunuz abi. Siz ne yapıyorsunuz harbiden? Nasıl açtın? Kanka ben bir Amerika'ya gittim geldim zaten. Evet. Jetlag, jetlag oldum. You know. Los Angeles, İstanbul. <laughs> Sence şey hep taksa gecesi no. gündüzü şey değil. You know? Evet, bir de hasta oldum. <laughs> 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 hasta. <gülüyor> hasta oldum ya. Geçmiş olsun Ateşin kanka. Ateşim çıktı bir de bademciğim şişti. Sen ne yapıyorsun? Valla ne yapayım işte yayınlar öyle takılmak. Özleştik ha. Valla özleştik ya. Ya Allah belanızı vermesin ya. Burası bir de partner ekip, BBL ekip. Şuraya bak yayından yayına görüşmece yapıyoruz. Oğlum çıkalım biraz sosyalleşelim, görüşelim, toplantı yapalım ya. Tamam da abi yapacağız zaten. Niye böyle gerdin şimdi? Aynen öyle. Toplantıda yap yapalımdan ziyade normal makaraya toplanabiliriz yani. İlla amına koyayım evet. konu olmasına gerek yok bence. Bence de. Eskiden evet, ne güzel... böyle o, o, moda oturursak çünkü bir iş de çıkıyor ya ortaya artık ya kanka, insanlar özledi. Bir şeyler yapalım. Ne güzel Şengel ne güzel NBA geceleri yapıyorduk. UFC kanka, o zaman yapıyorduk. da yayın açmıyorduk bir hatırlasana seni alıyordum götürüyordum. E şimdi onu da yapmıyoruz. Yayını da açmıyorsun şey söyleyeceğim. Onun yayınlı versiyonunu ofiste yapabiliriz işte artık. Abi Batu evet. Bey, kurarsa. <laughs> Sistemi kurarsa be. Bence yapalım. Ya ofiste çok sarar bence o olay. Hem de bir kere yaparsak ayağımız alışır kanka. O bir kere ısınma turunu bir kere yapsak hep Kanka sen hiç gelmiyor ya. Sen hep Ataşehir'e kahve içmeye çağırıyorsun. Evet bana çağrı hiç gelmiyor ya. Gelsin Ataşehir'e bir gün. Salak. <laughs> O evin altındaki AVM'ye çalışıyorum. Piç biraz sen de çık ya dışarı. Amına koyayım biz Ateşehir'deyken gelmedin Ateşehir'e. Harbiden biz ha. Ateşehir'e taşındın ya. Amına koyayım mı? ya bütün bu küfürleri burada yaşıyorum diye mi istiyorum ben şu anda? <laughs> biz yalnız kitlenin önünde çağrıyı şikayet ediyoruz da chat biraz kızsın da yapsın diye. Hiç mi? <gülüyor> kanka <gülüyor> siz, de Pidim, siz de amona koyun. Piçim sizde bir yerinizde durmuyoruz kanka. Her sene amona koyup taşınılır mı ya? Bir yere taşınılır mı? Doğru. Bir, doğru. bir sabit kanka, durur amona koyun Kemal yüzünden abi Kemal yüzünden. Kemal, kemal yüzünden. Abi, kemal amona koyup ne? yerde ne? duramıyor Sıkılı. ki kanka. Evet. Ne? Bak Çengelköy'e taşındık. Yemin ederim iki ay sonra ben sıkıldım Ferit yeni eve bakalım dedi. Yemin ederim bak. E sıkıldım. E sıkıldın. <laughs> şimdi oraya taşınacağım ben. Oraya bak oradan ev bakmaya başlayacağım. Tam burası çok mi? güzel. Bura bura çok güzel. Buradan gerçekten buradan taşındım. Evet, evet Bura bir de ofisin bir gibi de. ya. Evet ofisin de gibi bir de şey ya. Oluyorlar. Çok ses yapıyoruz, küfür ediyoruz falan diye. Nereden Ondan kovuyorlar bu ya? Burada... Onun bir öncekinde bir sürü laf maf yedim. koyayım. Bin metrekare araziye dikilmiş amona koyayım. Triplex kendine özel solo villada yaşıyordun. Kim kızdı sana ya orada? Aramdan ya o sana GTA var mıydı? Abi bir tane bir GTA yayını yaptık. Bu Ali piçi var ya beni bir delirtti. Ben ama tüm Abi sen de yani Tomas'ından ayar ram'ı sokayım Abi falan diyorsun he, adama yani he, bağırarak. He. Aynen öyle. Ben bunu yaparken de o bin metrekarelik yan komşum ailesini almış akşam e, şey yapıyormuş ızgara. E, şey gibi piknik sen gibi. Sen de bir yandan bağır mi? Ananızın amını sikeyim. <laughs> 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 Aynen öyle. Aynen öyle. Ondan sonra Hızlılar bana. Ama senin kesin cam paran e açık abi. kalmıştır kanka. Cam. Evet abi cam açıyor bu cam açıyor. Cam o yüzden zararsa. Ya abi gitmezdi yani. Ben kuşaklar arası farklılıklar diye yorumladım kendilerini. Peki Teknofest kuşağı mı? Aynen öyle. Hadi. Şu konser biletini de artık şükrüye ayarlayın kanka çocuk. NFL NFL pardon NFL yayın doğrusu Amerikan güreş şey futbol oynuyorduk. Elif kuşağı. <laughs> bir ara gelin de sizinle feyin oynayalım. Çok saracak. Oynarız. Ama ha, bu tam bir yalan etme şeyiydi değil mi? Şükrü de gelsin. <laughs> Senle ne zaman vs atıyoruz ya? Ne vs'si kral? Nereye, ka nereye kadar, nereye kadar Ha? Ben Oy! de kaçıyorum? E, sürekli erteliyorsun kral. Tamam hangi oyun, hangi konuda vs istiyorsun? <laughs> Proje. <Proton. gülüyor> Lan Jones'un öbüklesi. Evet. <laughs> Odonant yapalım işte. Kanka şimdi ben bu kadar insanın da bir şeyleri söylemek istemiyorum ama 1v1'de nasıl? Ne <laughs> <Tamam, role'de>... söyle. <laughs> ya söylemeyeyim tamam hadi. Söyle söyle. Yok oğlum rol 1v1'de. Tamam rolde de yaparız. Ne olduğunu söylemeyeyim. Kanka Bak, şöyle yapalım. takımını ben kur o zaman. Formatı. Evet. Ha, tamam, benim takımım kurulu oğlum zaten. Bak, <laughs> Adamın harbiden takımı var yani be. <laughs> <laughs> Benimki de lava ben onu, ben onu teknik olarak getirtip oynatsam benim adıma. Bir şey Yapabilirim. diyemeyiz. Yapabiliriz. <laughs> şey <laughs> <diyemeyiz. gülüyor> Kanka bak ne yapalım biliyor musun? LoL'de 5v5 atalım. Sonra ardından LoL'de 1v1 atalım seninle kaptanlar. Sonra Lolo tamam. 5v5. Sonra 1v1. Bak. 5v5'ler artı 1v1'leri mi? LoL ve Valo. Aynen 1v1 ve o zaman Riot Games günü olsun mesela. Tam Riot günü, tam Tabii, Riot aynen. adamı. <laughs> Bu adamı götürmeyecekler Üstüm de, de beni de... mi götürecekler amına koyayım ben. Üstüne de Riot'un yeni çıkan oyunlarla devam ederiz. TFT Aslında. TFT üstüne de TFT lobi. Bak bir şey söyleyeyim mi? 1v1'lerde kanka şansın pek yok açık konuşuyorum. Rolde, rolde var ya. 1v1'lerde pek şansı yok. Açık konuşmak gerekirse. Benim sana. mi yok ha? ha evet, şansım yok, yok anladım. Tabi, Tabii, tabii doğrudur ya. Takım olarak kapışıyorsak bizim takımın performansı da tabi önemli. Ama keyifli Hı -hı. bir gün olur yani. Sen bana sadece tarif ve nesine neyine oynadığımızı belirt. Ee... Tamam nesine oynayalım abi. Ya çağır sen neyine güveniyorsun? Ya kanka 60. neyine 60. neyine güveniyorsun? Kanka biz ihtiyaç takımıyız zamanı. Ya. Ya. Turnuva takımıyız. Cebinde durduk yere paranı şey yapacaksın ya. Abi sen bir rahat olsuna ya ama neyine oynasak ya? Senin neye ihtiyacın var? Bir... Bir e... e bir ethereum. Hazır ya. devir NFT Aa, değil Aa şey lan şey şey. Kut soktu bu kripto dünyasını Goop's go. NFT'sine. Goop's NFT'sine. Goop's'una. Alp'in... Çıktığında... Alp'in Alp çıkan NFT'sine. Aynen. Kaç tane? Bir tane. Hayır ne bir tanesi kanka? O bir tane. En az 5. Sana ne <laughs> oluyor lan Kemal abinin yanında konuşuyorsun bu Tutunmuş amına koyun benim bok bir tane diyor. Yarrum <laughs> <Yerim>, seni vakte yakalarsam sikerim ben ana. Amcık <laughs> ya gelmiş Ferit'in arkasından. Abi, <laughs> bok bir tane. Gece geçen bir tane, tane çakmak uzattı üstüne bağırdı. Kavmada <laughs> koyacağım onu sen rahat ol. Kardeşim, <laughs> Beş tane Gops nefti min tamam, tamam mı? Tamam. Beş tane. <laughs> Tarihi veriyorum. Tarihi de ver abi. Tamam hiç problem değil. Açtım acanlayı. 15 Aralık. Çarşamba. Olmaz. Ne ne işte? lan? 15 Aralık mı? Sponsorlu var. O zaman Salı günü amına koyayım. Ya Salı da olmaz, işimiz var. E 16 yapalım Perşembe i̇şimiz veya. 17 var. Cuma. On... Olur kanka. Bir ya. şey soracağım. Gops ne zaman çıkıyor? Ha Gops çık. Çıkmadan önce mi yapalım, çıktıktan sonra mı? Çıkmadan önce yapalım. Çıkışına yapın oğlum, çıkışını. çıkışına. Çıkışına yapın, o gün mintlerseniz. O gün bir de mintlemece. Ha, direkt yayında. Ama, ama tam tarih belli değil. Tam o, GOPS'ın çıkış tarihi tam belli olunca, GOPS'ın çıkış tarihinde yapalım. Kanka. Yani bu yıl sonuna kadar falan yani işte Bak. en fazla. Evet, evet. Bak şöyle yapalım. 13-19 haftası veya 20'si, 26'sı aralı. 20-26 o hafta yani. Herhangi bir gün olabilir. Bu iki hafta arasında herhangi bir gün olabilir. Sadece 13-14 olmasın. Herhangi bir gün olabilir. Okey tamam. Benim için. Deal. Tamam, anlaştık. Paralık içi yani işte. Beş mint ha. Beş mint okey ama senin takımında <laughs> nasıl olsa mesela AMD'ler de senin takımındaki bir adam değil <laughs> hayır, de hayır. <laughs> olmasın. Kendi yayın setup'ınla gel yani. A aynen öyle, aynen öyle. Bizim Sami'ler sincolar işte. Tamam Sami'ler sincolar. O Sinciolar. öyle de güçlü olur oğlum. Sami de güçlü. Shizuo, mesela Şizo'yu alma mesela. E bu adamın da takım iyi oğlum. Sen, sen... eğer kimleri getireceksin onu söyle ben de sana göre kurayım o zaman. Kanka bizim kadro belli ki. Rita var mesela bizde iyi oynayan. Tamam. O var. Togril'imizi alırız bizim ekipten Togril. Tamam. O da fena oynamıyor. Ya bu aralar saldı biraz ama olsun. <laughs> ben Rita, Togril, Nuri, Nuri. Nuri başka kim var? Bu kadar aslında başladı. Ha, Mert 4 olabilir. Dört kişi. 4 kişi. kişi çıktı. Mert olur. olaylardan sonra. Şu son olaylardan sonra abi. bir tane Valorant takımı çıkartamıyoruz amına koyayım. <laughs> Bende de iki kişi var. Lazım olursa gönderebilirim. Ortak takım kuruyorlar. tamam kanka ne olursa işte fark etmez ya. Tamam anlaştık. Oğlum ben Dalın'ı alayım istiyorsan. Oh be abi onlar da yok. <laughs> Allah'ım. <laughs> Valla tamam bu takımla biz okeyiz. Ve yürekten oynadığımız için hani inanıyorum ki ben win alırız diye düşünüyorum. <laughs> Aynen ne Adi, şerefsiz adamlar oldu. Lolde de bir mi aynı takımlar? Temel. Kemal'i alırım taşırım tabii, tabii. falan. Hiç değişiklik olmadan değişiklik yok. Ama... Lolde. Ama bizimkiler lol biliyor mu Nuri? Rita oynuyor ya. İyi oynuyor. <laughs> <laughs> be, Lolde koyarız her türlü. Hayır, Ferit yani. al lan beni takıma. Nuri ne diyorsun sen? Yok genelde sen Öyle değil de. <laughs> lol şey <yapabiliriz> diyor. Yani. Koyarız diyor. <laughs> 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 Nuri oğlum konuşacağız lan seninle bunu s**tim <laughs> amına koyayım. Yo yo Nuri çok iyi lolol, lol, atıyor çok iyi. Nuri mid mi oynuyorsun? Oynarım. Tamam. Göre. Karşıma adam. gel de. Expo aldık mıyım sana amına koyayım. <gülüyor> <gülüyor> Nedir oğlum Nuri? Ne Bey, kere. Kere... Kanka sıkıntılı Nuri... bir çar Nuri bak haberin olsun. <laughs> Aa deliye bak. <gülüyor> <gülüyor> Bu var ya yemin ediyorum çırılçıplak koşar üstüne seni keser yani. Öyle bir cesaret var adamda yani. Nuri ben bir kere feriti aldım mid daha hey, oynarken. Böyle çok şey yapma yani gözünde. Ne oynarken? Hey var ya <laughs> evreka. Vay yapan var ya. Twitch Twitch. Evreka ne <laughs> hey, hey, lan son? Hay, hay lan. İzlemediniz mi oğlum? Diziyi de mi izlemediniz? Yüce Üstad ya. Tamam da Heymer öyle konuşmuyor ki ya. Nasıl öyle konuşuyor? Evreka falan yapıyor ya. Kanka sen izlediğin her şeyden çok etkileniyorsun. Hala o yaşları geçemedin amına koyayım. Gittin ya ondan siktir sonra. Siktir git neyden etkileniyorum <laughs> amına Bu koku da ne? Benden geliyor bu <laughs> <laughs> Aynısı. Gizli gizli. Lan Karaman mıymış lan o? Karaman <laughs> amına koyayım. <laughs> Beni Twitch'te. <tiviş>. Karaman Twitch. <laughs> Şirin baba! <laughs> ben de şirinlerden çok etkilendim. Ah be şirinem. Çocukluk aşkı. <laughs> tamam anlaştık. Öyle işte ya valla. Güzel oldu ama buluştuğumuz iyi oldu. Güzel oldu. Bunu